Arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. İyi günlerde görüşelim. Bugün Beyhan arkadaşa geldik. Hep beraber.
Evet.
Anam, dün bizim köylü bir tanıdık birisini gördün mü Beyhancığım? Madımak doğuruyor.
Hemen gitmiş kadının başına.
Merhaba mı merhaba derken hem çektim hem çekim yaptım. Dedi, ama önce dedim yani. Çekebilir miyim dedim. O da tabii ki çekebilirsin dedi. Hem çektim hem sohbet ettim.
Çaylarımız da çok güzel olmuş. Biliyor musun Esra'cığım?
Evet, çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
İyi.
Ondan sonra bir kişi 10 kişi getiriyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, herkese çok teşekkür ediyorum. Bana abone olanlardan, izleyenlerden, iyi veya kötü yorum yapanlardan herkese çok teşekkür ediyorum.
Güzel yorumlar gelsin canım. Niye kötü gelsin, değil mi?
Yok, kötü de olsa sıkıntı yok. Kendimizi düzeltiriz. Kötüsü olur mu?
Çöreklerin çok güzel olmuş Beyhancığım. Ellerine sağlık.
Evet.
Su böreğin de bir harikaydı.
Çörekler, cızlaklar, sarmalar.
Evet. Böreğin de bir harikaydı. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet bal şeker olsun hepinize.
Güzel arkadaşımız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hı hı.
Evet.
Teşekkürler.
Çay doldurayım mı hayatım sana?
Alayım çay vereyim.
Alayım mı? Var mı?
Ben veririm. Tabii ki var.
Neyse bir tane daha alayım. Tamam. Seni kırmayayım, bir daha alayım.
Gülsümcüğüm de güzel bir parça söylese, sesini özledik değil mi arkadaşlar?
Evet.
Badegül arkadaşım söyleyecek.
Ah ben de ses olsa da söylesem.
Yok, sen söyle.
Olsun yine de söyleyecek.
Senden istiyoruz ama.
Gülsüm sendeniz canım.
Sonra, biraz sonra.
Aynen. Hadi bir tane neşeli bir şey.
Evet.
Şimdi söylemeyeyim ya.
Söyle söyle. Hadi. Hadi aşkım.
Ne söyleyelim ama bir şey söyleyelim de. Hiç aklımda bir şey yok.
Hadi güzelim hadi. Lütfen.
Mevlam bana dert vermiş.
Bende kaldı.
Beyhan ne isteyelim arkadaşımızdan?
Beraber derman vermiş.
Dert bende kaldı. <laughs> Bilmiyor musun?
Of of. Hadi.
O türküyü çok seviyorum. Bir öğrensene Gülsüm.
Mevlam bir
Heyecanlı bir şey söylesin. Böyle şenlikli bir parça söylesin.
Gülsüm. Onu öğrensene. Çok güzel bir türkü.
Hı.
öğreneyim.
Şenlikli bir parça söyle hadi.
Şekilin türküsü var.
Ne ama bir şey söyleyeyim aklıma şu anda gelmedi işte. Yavaş parçalar var.
Öğrendiklerimizden bir taş attım alacağı söyle hadi.
Şu defterimiz nerede?
Hı.
Ay o da dosyada.
Ben de yardım ederim sana.
Şimdi aklımda yok ki. O da dosyada.
Bir taş attım alaca, bir taş attım alaca.
Attım alaca, bir taş attım alaca.
Söyle hadi, sen güzel söylüyorsun hadi.
Bir kuş vurdum delice.
Oy gelin gelin ne diyeyim.
Oy gelin gel. Ses yok.
Hadi söyle.
Anam ses yok. Boy yok. Boz yok. Çekiyorum ama fazla sesin şeyim de yok yani.
<laughs>
Gümbür gümbür geliyor.
Geliyor. İyi onu öğrenmiştim.
Gümbür gümbür geliyor, bir onu öğrenmiş. Gümbür gümbür geliyor, başka bir şey yok.
Şöyle bakayım.
Ay.
Öyle işte elimdeki olanlar şeyler.
Hadi be.
O şeyde söyledik, konserde söyledik. Halk müziği.
Hmm.
Halk müziği. Bilmiyorum, duydum mu bilmiyorum.
Beyhancığım söyleyecek şimdi.
Evet. Bacım sen söyle bir tane.
Bende yok hiç.
Senin sesin güzel değil ya.
Bacım sen söyle. Evet.
Beyhan söylesin.
Sen güzel,
Bakın sonra
Ya sanki astrolist olacak
yorumun güzel.
Alıştıralım, alıştıralım, ondan sonra söyleyelim.
halimiz yok yani, yapak.
Ay şimdi şu an parçalar yanımda bir şey yok. Sen söyle.
Ya parçayı boş ver, içinden geleni söyle.
İnternette bul. Gurbet elde bir hal geldi başıma.
Dur bak.
Söyle onu.
Ha söyle hadi.
Hadi.
Hadi Gülsüm.
Hadi bekliyorum canım.
Çekmez. Ay bana dediğiniz dediniz. Şimdi oğlum. Büyük başım duman. Sen bana sabır ver Mevlam. Bu yaraya
Tatlı mı yaptın canım?
Evet canımın içi.
yok mu derman?
Güzel görünüyor.
Sen bana sabır ver Mevlam. Bu yaraya yok mu derman?
Nasıl terledim ben hiç şimdi.
Nereden sevdim cana yetti, yarim gitti, ömür bitti.
Oo, çok güzel görünüyor.
Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası.
Yarası
Kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası.
Hadi.
Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası.
vermiş
Kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası.
yarası.
Bunu tekrar ediyorlar zaten.
Çok güzeldi.
Aynı şeyi.
Ağzına sağlık hayatım.
Alkış, ağzına sağlık.
Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Çok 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 büyük koyuyorsun hayatım.
Bir de şeyimiz var ya, neydi o? Batan Güneş. Anam bir meşhur oldu.
Olsun ya oğlum lütfen.
Ne?
Batan Güneş.
Kız nasıl yeriz tatlım?
Ferdi'nin vardı ya. Onu şimdi sanat müziğinde söylüyorlar.
He he he.
Ha. Çok şey.
Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyorlar ama çok tombul kestin çok.
Ay bir tane çok şiştik ya.
Tombul tombul kestirmiş arkadaşımız.
Selen'le bu size.
Gurbet elde bir hal
Gördün mü Selen kızımızın?
Ben yemiyorum anne.
geldi başıma, geldi başıma.
Geldi başıma, di başıma.
Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir.
Mevlam kerimdir. Ah,
Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir.
gözlerim Mevlam kerimdir. Ağlama
Ağlama
Ya gel.
gözlerim.
gözlerim,
Mevlam kerimdir.
Bir de Beyhan olur, bir de kız olur.
Derman arar
İken düş oldum.
derde
Derman arar iken derde düş oldum.
O geliyor aradan da
Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir.
Almanyalar.
Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir.
Çay olmayan var mı kızlar? Var var.
Ben kendime bir çay alayım.
Huma kuşu suya düştü
Ölmedi, düştü ölmedi.
Dünya Sultan
Süleyman'a kal. Beyhancığım bana bak.
Dedim yare
Dur. İkiniz bakın. Bir, iki.
Nasip olmadı.
Tamam.
Tamam,
Ağlama
Yeter o kadar.
Gözlerim
Mevla kerimdir.